Bir okula dönüş videomuza daha hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kocaman yazı yazıyor. CarrefourSA'ya geldik. Şimdi CarrefourSA'ya giriyoruz. Hadi girelim. Direkt girer girmez şurada bize kalem kutularımız karşılıyor. Bir sürü kalem kutularımız var. Popit şeklinde var, kaktüs şeklinde var, kalem şeklinde var.
Oo.
Falan fistan.
Harika Zeynep. Şunlar çok güzel.
Değil mi?
Evet. Şöyle baksana ne kadar hoş.
Ee, şöyle kalem kutular da var. Bunların aynısı şeyde de vardı.
Aa, evet.
Migros'ta.
<laughs> Başka renkleri de var Zeynep.
Ama zevkli.
Çok güzel bütün renkleri.
Aynen.
Şuna bakar mısın?
Rengarenk.
Ha?
Bu arada o kadar çok ürün var ki hızlı geçmek zorundayız yoksa hayatta bitmez. Burada beslenme kapları var. Ben bir tanesini size göstereyim. Şunu açıyorsunuz. Sonra buradan açıyorsunuz. Sonra buradan açıyorsunuz. Daha sonra buradan açıyorsunuz.
Aa, çok fonksiyonlu.
Ben eskiden yemek kaplarına hep özenirdim. Çocuklar getiriyor diye.
Değil mi? Böyle kaplara.
Vallahi hep özeniyordum. <laughs> Ondan sonra şimdi ne yapalım?
Ne yapalım?
O standları.
Çeşitleri de burada arkadaşlar. Üstlerini, resimlerini görmek isteyenler için şöyle kısaca gösteriyorum. Hemen çantalardan başlayabiliriz.
Hemen geldik. Şurada suluğumuz var. Burasının küçük bir Barbie standı yapmışlar. Bakın. Yukarıdan aşağı doğru küçük Barbie. <gasps> Spider-Man de var o zaman. Burası full Barbie olmuş. Güzel Barbie kalem kutuları var. Barbie çantaları var. Bunlar zaten genelde ilkokula giden arkadaşlarımız için. Hemen sol tarafında Elsa ve Annalı var. Frozen. Hemen şöyle gösteriyorum. Aşağılara göster. Eğilmeye üşendim. <laughs> Eğilmeye üşendim. Annem diyor ki şunlar da var. Burada...
Zeynep.
Dur ilk önce Kral Şakir standı var.
Zeynep yine yakaladı.
Bir dakika. Bir dakika. İlk önce Kral Şakir standı var. Kral Şakir standımız da bu şekilde. Hatta küçük Rolly diye bir kızımız varmış. Ve asıl beni ilgilendiren kızım. Ay.
İşte Zeynep, senin standını bulduk.
Bana bundan alsana. Lise ikiye gidiyor ama Spider-Man suluk kullandı. <laughs> Kullanıyor nerede?
Zeynep artık lisede sana ne derler bilmiyorum Zeynep.
Vallahi çok dalga geçerler, bir şey <laughs> söyleyeyim. Vallahi çok dalga geçerler benimle. Ama peki bu benim umurumda mı? Değil. Ben bunu seviyorum kardeşim. Size ne? Haksız mıyım anne?
Bak kalem kutusu da var. Bence sen buranın standını komple almalısın Zeynep.
Sen bana söz vermiştin.
Ama stand alacağım demedim sana. Bir tane ürün alacağım dedim.
Ama bana söz vermiştin.
<laughs>
<laughs> Burada arabalar var.
Sırayla bakalım mı? Çok güzeller ama.
Burada da arabalar var aynen.
Baksana. Nerede arabalar? Ha, arabalar burada.
Burada. Burada da arabalar var. Yukarıdan aşağı doğru. Şu şekilde. Hemen yanında Aa, pijama maskeli şey var. Pijama maskeli yemek beslenme kutusu aynı mı diğeriyle? Aynen diğeriyle aynı. Şurada da yemek kutusu var. Şu şekilde pijamas. Kapatmış. Pijama maskeli.
O da çok güzelmiş. Fiyatı ne kadarmış? kırk bir otuz dört. Eğer kartınız varsa otuz dört liraymış buranın kartı.
Aynen. Kral Şakir vesaire var. Yan tarafta bu ne? Brawl Stars mı? Gerçekten bunun çantasını da mı yaptınız? Böyle Brawl Stars'ın şeyleri var. Sonra Galatasaray takım tutan arkadaşlarımız için. Burada lol bebekler var. Aman tanrım, süslü püslü ilkokulun kokoş kızı için yapmışlar bunu. <laughs> Aa, bak çok tatlı.
Evet, çok hoşmuş Zeynep.
Bu da ilkokulun minnoş kızı. Bu da ilkokulun havalı kız çantası. <laughs>
Bence de çok güzelmiş ama.
Değil mi?
Şunu çok beğendim biliyor musun?
Hepsi, tüm, tüm kişiliklere uygun yapmışlar değil mi?
Hepsi güzel. Evet, şu da çok güzel, renkli.
Aynen burada.
Okulun renkli kızı.
Şöyle göstersene. Bunların hepsini teker teker gezmek çok şey olacak. Evet, şöyle yapalım.
Sen göster.
Şöyle lol bebek var, Batman var, şu şekilde çantalar vesaire vesaire. Bayağı uzunca bir stand var. Burası full ilkokul çanta reyonu. Bu taraf daha çok ortaokula ve liseye kayıyor. Bu çantalar falan bu güzelmiş bu arada. Bunları ilk defa gördüm. Sanırım bu sene yeni mi çıkartmışlar ya da geçen sene vardı da ben mi hatırlamıyorum bilmiyorum ama güzelmiş bu arada. Almak isterseniz alabilirsiniz. Şu özellikle lacivert hoşuma gitti benim. Burada şekilli şukullu papağan falan var üstünde. Nerede? Papağan nerede? Ha şurada. Papağanı gördüm az önce. Papağan değil kız bu. Değişik bir kuş. Papağan değil. Aa bu güzel çantaymış. Bu gerçekten çok güzel çanta. Şu bayağı hoş. Şu. Şu arkadaş hoşuma gitti. Böyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü çanta var. Hepsini teker teker göstermeye çok üşeniyorum. Siz şu şekilde bakın. <laughs> Şu şekilde bakabilirsiniz. Genel fiyatı yüz altmış lira. dört yüz on beş liraya da var. dört yüz on beş lira. Alt standı da göstereyim şöyle görmeyenleriniz varsa durdurup bakabilirsiniz bu arada şu şekilde. Şöyle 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 bitti.
Baştaki, baştaki çantalar da çok renkli.
Onları gösterdim. Şimdi bak şu şekilde şurayı göstereceğim. Tut ana. Ana. Ana tut telefonu.
Dur, dur, dur.
<laughs> Ana. Anne bu ne lan? Oh, bir an açılacak diye <laughs> yapıyorum, korktum yemin.
<laughs> Tabii su atlayacak zannettim. Yani su sıçrayacak zannettim değil mi?
Korktum. Korktum yani. Böyle suluklarımız var. Aynı iki, iki tarafta aynı şekilde. Hemen burada var. Ha, güzel.
Aa, bunlar da büyük suluk.
Hı.
Size göre.
Bir şey diyeyim mi?
İyiymiş.
Kaç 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 şeydir bu?
Güzelmiş. doksan dokuz liraymış.
Yok yok. Litre ya da mililitre artık her neyse.
Litre mi? Bir litredir.
Bir litredir. De ben kaç litre su içtiğimi bilmiyorum ya. O kadar çok su içiyorum ki yemin ederim. Bilmiyorum. Şöyle suluklarım var. Bunların hepsi...
Hiç önemli değil hayatım.
Aa.
Çok su içiyorsan sana bundan üç tane alayım.
Olur.
<laughs> Değil tabii ki. Almayacağım tabii ki.
Bu nereden açılıyor? Bu güzelmiş bu arada.
Evet, güzelmiş.
Böyle asker yeşili gibi ama yeşil gibi.
Beğendim.
Bir değişik hoş bir yeşili var. Ben olsaydım bundan alırdım bu arada. Bu bayağı güzelmiş. Burada yine aynı suluklardan var. Sonra burada yine aynı suluklardan var.
Zeynep, arkadaşlarımız ne söylüyor biliyor musun?
Heh.
O kadar geziyorsunuz, geziyorsunuz, bize gösteriyorsunuz, neden almıyorsunuz diyorlar.
E var. Yani ziyan olmaz.
Neden boşuna alalım arkadaşlar?
beş yüz milim falan bu da sanırım. Şöyle aynı o suluğun küçüklerinden var. Bu stand full öyle. Aa, bir tane değişik suluk daha varmış. Bunlar daha iyice şey için sanırım.
Bunlar biraz daha küçük herhalde.
Biraz daha küçükler için. He. Şöyle şey emzik, emzik gibi ağzı var. Sonra buradakiler yine arkada gösterdiklerimin aynısı ve <laughs> <laughs> Yine suluk buldum.
Allah'ım ya Rabbim.
Yine Spider-Man'de suluk buldum.
Sana bunu alacağım, evet.
Evde şunlardan var. Şunlardan.
Onun büyüğü yok mu ya?
Kargo için kullanacağım onları. Büyüğü mü? Yok bunların büyüğü ya.
Büyükler için suluk yok mu Spider-Man'le? Aa, senin için üretmemişler özel.
Pislikler. <laughs> Benim için de üretin. Burası full suluk dolu. Bayağı suluk üretiyor. Ben her CarrefourSA'ya geldiğimde sadece suluk geziyorum neredeyse. O kadar çok suluk var ki.
Evet, bol bol çeşit bulabilirsiniz Carrefour'da arkadaşlar.
Aynen gel. Şimdi işte şu tarafta. Şurada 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 gel. Gel. Oo, bu taraf biraz fazla renkli. Burası hiç benlik değil. <laughs> Fazla renkli burası.
Ama güzel. Çok hoş renkleri var. Şu yeşile bakar mısın?
Ya canım güzel tabii ki.
Harika.
Mavisi, mavisi güzel bence bak.
Ve daha uygun diğerlerinden.
Ondan sonra burada yine Fenerbahçe. Fenerbahçe kaç yılda şampiyon olabilir? <laughs> Hayır, bir terk etmeyin burayı. Ben asla takım tutan bir insan değilim arkadaşlar. Sadece geçen gün videoma öyle bir, karşıma öyle bir video çıkmıştı. Onun esprisi geldi aklıma, o yüzden yaptım. Fenerbahçelileri seviyorum. Pijama maskeli falan da var.
Evet, biz takım tutmuyoruz. Bütün takımları seviyoruz.
Aynen. Ekmek Spor. Gururumuz. Burada. Aa, bu ne? Güzelmiş. Bir şey değil mi? Harbiden güzelmiş bu arada. Kaç lira bu? yüz on altı lira.
Nerede?
Değmez ama be. Küçücük bir şey.
Büyük olsaymış çok güzelmiş bu, değil mi?
Bir, bir, bir tık büyük olsaymış.
Yok, yine güzel de hani daha büyük olabilirmiş.
Daha büyük olabilirmiş aynen.
Bu nasıl?
Burada pijama askerler ve Brawl Stars'lar var. Hemen arkanda yine suluklar var. Şöyle göster kabaca gidelim. Çok uzun sürüyor çünkü.
Evet, bunlar da çok güzel.
Burada yemek kapları var. Bu yemek kaplarının bir tanesini göstereyim. Zaten diğerleri de aynısı. Şöyle çatal kaşık aynı. Bir şey diyeyim mi? Ama kötü olmuş ya. Mesela buradan tutuyorsun kaşığı yiyorsun. Mesela çorba içtin. Şimdi burayı avuçlayıp buradan çatalla mı yiyeceğim ben şimdi?
Hayır, hangisi lazımsa onu kullanıyorsun. Sen de işini bilmiyorsun yani.
Gerçekten ben.
Ya.
<laughs> Çok teşekkür ederim bana bu bilgiyi verdiğin için.
<laughs> Bir de senin elin büyük. O küçük çocuklar için. Küçük çocuk bunun ortasından tutup yiyebilir. Bunun ortasından tutup yiyebilir. Senin elin büyük olduğu için oraya kadar gidiyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bir şey yok yani. Sana göre değil sadece. Ve yirmi dört lira.
Aynen. Bunların
Ay çok tatlı Zeynep, siz bunu çizgi filmini izliyordunuz küçükken.
He, ben oyuncağı da var.
Mickey Mouse.
Baya baya büyük bir oyuncağı var.
Evet.
Şöyle kafam kadar bir oyuncağı.
O da yirmi dört lira. Bunlar, bunlar on sekiz lira.
Aa bak. Ya ben küçükken bunlara o kadar özeniyordum ki herkes de vardı bunların renklisi böyle. Sa- ama sade vardı böyle hafif şeyle kıvrımlı falan desenliydi.
Bakayım.
Çok özeniyordum. Diyordum ben de niye bunlardan yok acaba?
Ama güzel. Güzel, hoş bardaklar.
Anne bana, anne, annem bana almadı.
Zeynep kolumu sallıyorsun. Çekim yapamıyorum.
<laughs> Annem bana almadı.
<laughs> Çekim yapamıyorum Zeynep. Ve buranın hepsi aynı arkadaşlar. Gösteriyorum şöyle. Görürsünüz. Heh. Aa, Sünger o.
İlkokulda gıcık, ilkokulda gıcık sarışın çocuklar olur.
Miniş. Yok, Miyon. Ay niye karıştırdım?
Bak bak ilkokulda gıcık sarışın çocuklar olur ya böyle çok yaramaz, ha, o ederler böyle bir sürü çocuklar.
Hı hı.
Aynı onun sulu.
<laughs> Yaramaz, yaramaz çocuk suluymuş bu.
Yalnız gösteriş şek gösteriş şeklin çok iyidir. Au, au. Anladın mı? Ay, kaptın mı? Burada yine şeylerimiz var. Ne kız bunun ismi?
Ee, saklama kabı, yemek kabı. Ay kız karıştırdım. Beslenme.
Beslenme kutusu.
Evet.
Evet.
<laughs> Büyüdünüz ya, unuttuk onların isimlerini.
Vallahi unuttuk yemin ederim. Burada full kalem kutular var.
Evet, kalem kutular da güzelmiş.
Gel.
İkişer tane fermuarları var.
Aa, bu güzel.
Renkleri de bu şekilde. Hepsinin rengini size ayrı ayrı göstereyim. Zeynep sanki bunu göstermişti. Şurada çeşitleri var arkadaşlar. Çeşitlerini de size gösterelim. Şöyle ve şuraya geçiyoruz. Fiyatları da gördüğünüz gibi. Hemen Zeynep'e dönüyoruz. Evet Zeynep'ciğim.
Burada bir kalem kutusu, kalem kutu varmış. Bayağı güzel bu arada.
Aa, çok tatlı.
Değil mi?
Hemen şuradan dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. Bir bakalım şöyle.
Bak içi şu şekilde. Aa, ortada da varmış kız. Ortadaki gözü görmedim.
Aa, üç tane gözü var.
Ortadaki gözü en büyük gözü.
İyiymiş. Arkadaşlar bunu kaçırmayın.
Güzelmiş.
Vallahi güzelmiş. Hem de üç gözlü.
Aynen.
Farklı farklı şeyler koyabilirsiniz.
Burayı daha göstermiyorum.
Birbirine karışmaz.
Daha kalem kutuları göstermiyorum. Şunu da göstereyim bir farklı olsun diye.
Hayır, hepsi güzel.
Ay hepsi güzel.
Hepsini göster.
Kötü mü diyorum ben? on saat, on saat sadece kalem kutu izlemesinler diye diyorum.
Olsun, arkada var yine.
Ama şunu, şunu, ana, ana alarmı düştü.
Çeşitlerini gösterelim. Arkadaşlar merak ediyorlar. Alarmı düştü. Bunu gösterelim. Ee, gösterelim de birisi alıp gitmesin değil mi arkadaşlar? Alarmı düştü.
Şimdi ben burada kötü bir insan olsaydım bunu direkt ceplerdim, anladın mı? Ama değil.
Allah korusun.
<laughs> Ama değil.
Arkadaşlar sakın yapmayın öyle şeyler. Haram. Evet. <laughs> Evet gerçekten.
Gerçekten ben.
Belki bilmeyen arkadaşlarımız var.
Teş-
Sen niye üstüne alınıyorsun? Sen biliyorsun haram olduğunu. Belki bilmeyenler var.
Aa, bilen vardı. Herkes biliyor zaten bunu. Böyle yine bir kalem kutumuz daha var. Bu şekilde. Hepsi bu şekilde. Daha daha göstermiyorum size. Bunu da bir götüreyim. Bunu bir görevliye götürüp gelelim biz.
Dur elimde, elime ver tutayım. Birazdan götürelim beraber. Veririz.
Tak parmağı tak.
Ha, şöyle takayım parmağımı. Çekimimizi bitirelim ondan sonra.
Aynen, burası yine kalem kutu. Daha geçiyorum, gel.
Kalem kutuları da yine şöyle dışarıdan gösterelim. Zeynep'ciğim şöyle iki, kabaca göstereyim ben yine. Bak şurada da var. Şunları da göstereyim. Bunlar kaç gözlü? Tamam geçeceğim şimdi. Bunlar kaç gözlü?
İki.
İki gözlü. Tamam hemen buraya da geçiyoruz. Bak uygun kalem tıraş, kalem kutuları da varmış.
Gel. Burada kurşun kalem ve kırmızı kalem setleri vesaire var. Kırmızı kalem var, kurşun kalem var. Altında keçeli kalemler, kuru boyalar. Yine kurşun kalem setleri var. Bayağı o kadar çok var ki yani gerçekten hangisini göstereceğim bilmiyorum. O yüzden çok hızlı hızlı geçiyorum. Boyalarımız var alt tarafta. Daha önce hiç öyle bir sulu boya kullanmadım bu arada. Yani o tarz kabı olan bir sulu boya kullanmadım. Kalem tıraşlar var, keçeli kalemler var ve altında gördüğünüz gibi bir kuru boya var. Kuru boya ismini unuttum ya. Burası da komple aynı. Yanı da yine komple aynı. Sonra bu tarafa geçiyorum. Burası da yine aynı. Ve burası da yine aynı. Bildiğin aynı standı çevirip koymuşlar her tarafa. Burada da Bic'in standları var. Aa, bunlar esneyen kalem mi? <laughs>
Evet belki kırarsın Zeynep.
Burada yine kuru boya setleri var ve kurşun kalemler de var. Şunlar kurşun kalem. Bunlar bu arada çok hafif yazan kalemler.
Bu tarz bir şey kullanmıştım ben eskiden, bayağı esniyordu ama çok çabuk kır şey oluyor onlar. Çok hafif yazıyor yani, hiç neredeyse yazmıyor bile. Bu şekilde kuru boyalarımız daha var. Bu arada şunlar güzel bir kuru boya. Kullanabilirsiniz eğer kuru boya almak istiyorsanız. Bunlar da şöyle hemen hızlıca geçiyorum. Burada yine sadece kuru boyalar var. Burada çoklu kuru boya setleri falan var. Burada o işte bunlar. Bunlar neredeyse hiç yazmıyor. Ben bunlardan kullanmıştım. Ama kuru boyaları falan güzel de bu kurşun kalemlerini sevmiyorum ben çok fazla. Şu şekilde yine renkli kalemler var. Kalemlerimiz var burada yine, gerçekten bezdim. Vallahi bezdim, yeter. Her şey hepsi hepsi. Ay, aa, bu bayağı güzel bu arada. Bunlardan kullanacaksınız, kullanabilirsiniz. Bunlardan bizim evde vardı eskiden ama eskiden. Yani belki cılkı çıkmıştır şimdi. Hatta belki çöptedir, onu bile bilmiyorum. Bu kalemler de güzel. Aa, bunlardan vardı. Bunlardan pardon, bundan değil, pastel değil. Şu fosforlarından vardı. Bunlardan bende var. Bunlar gerçekten çok güzel. Kullanabilirsiniz. Yazı yazarken veya resim çizmek istiyorsanız. Hafif. Yani resim için pek uygun değil ama kullanabilirsiniz yine de. Bu güzel olduğunu değiştirmiyor. Arka standımda hemen şöyle hızlı gösteriyorum. Burada tahta kalemleri var. Orada renkli yazı kalemleri var. Yine alt tarafta renkli yazı kalemi. Bunlar çok güzel. Bunu gösterecektim. Buna çarptı gözüm. Bunu tuttum elimle.
elli dokuz liraymış Zeynep.
Hemen şöyle hepsini göstereyim size. Bir şöyle fosforlu seti var. Bir şöyle pastel seti var. Bir de pastel setinin şöyle daha çoklu olanı var. Sanırım şunda, şunda sadece mavi yok. Bunda mavi var. Yani tek farkı o. Aralarındaki tek farkı o.
Hı, fiyatları var.
Fiyatları da şu şekilde. Bunlar güzel. Bunlardan alabilirsiniz. Allah, arkada insan varmış. Burada tahta kalemleri. Tahta kalemi, tahta kalemi, tahta kalemi, tahta kalemi, tahta kalemi. Ve yine az önce size gösterdiğim kalemlerden. Aa bak şöyle bir şey de varmış. İki küçük, iki büyük. Bunlar da güzelmiş ama yani iki büyük alıyorsan iki küçüğü niye alıyorsun? Ne gerek var? Git büyüğünü al hepsini. <laughs> Yani arkada bir stand daha var. Burası da Rotring'lerin standı. Bunlar pilot kalem sanırım. Jel kalemi, pilot kalemi aynı şeyin laciverti ikisi de <laughs> zaten. Yani aynı şeyler. Mesela pembesi vardı. Ben de pembe kullandım. Sarı kullandım. Siyahını kullandım. Bunlardan benim yine arkadaşım da vardı. Şöyle küçük kalemler renk. Buna, bunlar bu arada renkli kalem. Ondan sonra burada yine Rotring'in kalemleri var. Şey fiyatlarını göstermedim sanırım. Şunun fiyatını göstereyim. Bunların fiyatları da bu şekilde. Buradan gideyim. Hemen şuradan gideyim. Alarm çaldı.
Özellikle Zeynep çekim yaparken fiyatlı olanlardan göster. Altın değil de hani şu şu kısım.
Ha, tamam. Burada Rotring bu ne? Ha, pembe, pembe pilot kalem. Pembe mi yazıyor, siyah mı yazıyor bilmiyorum ama pilot kalem var. Uçlu kalem var. Ucu var, silgisi var. Yani biraz şey oluyor. Baklı baklı geliyor. Çünkü o kadar çok konuştum ki artık yani çok dili falan dolanmaya başladı. Böyle pastel şarpiler var. Ondan sonra böyle klasik renkli şarpiler var. Şunların fiyatını da göstereyim. kırk dokuz doksan dokuz. elli lira olsa nasıl öderdik? Hmm.
Burada oyun hamurları kocaman bayağı büyük bir oyun hamuru standı kurmuşlar.
otuz dokuz lira.
Anne. Kolum yoruldu.
Ben devam edeyim mi?
Anne. Ah, olur. Ben söyleyeyim sen çek.
Ben tutuyorum.
Burada yeni ürün. Gerçekten mi? Aa, yeni gelmiş. <laughs> Burada kuru boyalarımız var. Bunların fiyatı bayağı ucuzmuş kız.
Hmm.
Lotte. Adelim var şöyle otuz dört pardon otuz üç doksan dokuz özür dilerim. <laughs> Burada yine full kuru boya var. Kuru boyaların hepsini şöyle sadece üst tarafları göster. Alt taraflarında zaten direkt aynısından var. Şöyle, şöyle, şöyle. Geliyor, geliyor, geliyor. Buradan sonrası pastel boya. Sabun nerenin markası? Merak ettim kız. Buranın markası falan mı acaba? Yo. Buranın da değilmiş. Değişik yeni çıkan bir ürün herhalde. Bilmiyorum artık. Şöyle burası full pastel boya. Pastel boyalar şu şekilde gidiyor. Aa, bunları ben çok seviyordum. Bunlardan vardı bende eskiden.
Hala var.
Hala var bu arada. Kapatamadım. Kız kapattım. Pastel boyalarımız var. Burada mum. Aa, mum boya. <laughs> Mum boyalarımız var burada. Burada yine pastel boyalar var. Bunlar, bundan da vardı bende. Hatırlıyorum. Her boyutundan almışlardı annemler. Burada keçeli kalemlerimiz var. Bu ne kız? Böyle ilk defa ilk defa gördüm bunu. Açılıyor mu? Açılmıyormuş. Fırça uçlu mu? Ha yok, normal. Normal ucu varmış. Fırça uçlu falan demiş. Hoppa, fiyatı elli dokuz doksan dokuz. Asla altmış lira yazmıyorlar. Düz hesap yok arkadaşlar. Bir kuruşumu geri isterim o zaman. Bir kuruşumu geri alacağım. Kasaya gideceğim, diyeceğim ki benim bir kuruşumu geri verin. Bu arada evde bir kuruş bulduk. Geçen gün.
Hmm, bayağıdır yoktu.
Evet, bayağıdır bulamıyorduk. Sonra keçeli kalemlerimiz var, keçeli kalemlerimiz var, keçeli kalemlerimiz var. Yine keçeli kalemler, keçeli kalemler, keçeli, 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 keçeli kalemler. <laughs> Aa, vallahi yoruldum.
Artık Zeynep konuşa konuşa yoruldu.
Aa, bunlardan da vardı. Bunlardan kim? Bunları biri göndermişti ama biz almamıştık. Zaten arkadaşlar benim odamda çoğu olan eşyaya ben hiçbir şekilde para vermedim.
Bize evet.
Odama bile kendim para <laughs> vermedim yani. Odayı çilek, e, odayı zamanında Çilek Mobilya ile anlaşma yapmıştık.
Çilek Mobilya.
Hani video çekmiştik, onlar vermişti. Ondan sonra kalemlerimin çoğu zaten Woolbox'tandır ya da başka o tarz böyle kırtasiye ürünü gönderdikleri markalar var, markalar getiriyor falan filan.
Markalardan.
Yani çoğunu ben almadım.
O yüzden e, okula dönüş videolarımızda biz pek alışveriş yapmıyoruz.
Neredeyse hiçbirine para vermedim.
Sizler için çekiyoruz bunları arkadaşlar.
Evet. Yani diyorlar bana, diyorlar Zeynep zaten masanda yeterince kalem var, hala niye istiyorsun? Bu arada ben kalemi çok seven bir insanım. Sulu boyalarımız var ve sulu boya fırçalarımız var. Bazı sulu boya fırçalarını o kadar yani şu dibine, şu sulu boya fırçasının dibine o tutkalı sıkmaya gerçekten sıkarlarsa bir affedersiniz ama onu sıkmıyorlar. Bir fırçayı sürüyorsunuz, fırçanın tüm şeyleri çıkıyor.
Değil mi?
Çok kalitesiz yapıyor bazıları.
Uçları. Ama bunun öyle olmaz herhalde.
Bu bak bu, bu set güzel bir şeye benziyor mesela. Bu güzel. Aa, bir şey diyeyim mi? Bu harbiden bayağı iyiye benziyor. Dur kız, elleyeyim. Bir elleyebilir miyim?
Evet, güzel değil mi?
Bir şey diyeyim mi? Güzelmiş bu arada. Alalım mı? Almayalım, almayalım.
Almayalım, geçelim.
Almayalım, şuna bak almayalım.
Hemen geçelim.
Fiyata bak almayalım.
Çok güzel.
Burada aynı az önce gösterdiklerimden var. Burada yine size gösterdiğim şeylerden var. Yeter. Yeter artık, her yere aynı şeyi koymuşlar. <laughs> Her yere aynı şeyi koymuşlar.
Aynı değil Zeynep, farklı.
Buraya gidiyoruz. Aa!
Zeynep yoruldu.
Yazı tahtası. Masa, masa yazı tahtası.
Hmm.
Magneti var, bir de kalemi var. Bu güzelmiş bak.
Hmm.
Bu gerçekten güzel.
Fiyatı altmış dokuz lira.
Bu gerçekten güzel kullanılır bir şeymiş. Burada postitlerimiz var. Bu ne? Bu yüzden ıslatınız.
Tırnak dövmesiymiş.
Tırnak dövmesi mi?
Hı hı.
Nerede tırnak yeri? Ha, yazıyormuş.
Yazıyor yazıyor.
<laughs> Yazıyormuş.
Alalım mı tırnak dövmesi nasıl yapılır bakalım. İster misin? Örümcek adamlı olsaydı keşke, değil mi? Örümcek adamlı yok. Maalesef Zeynep.
Japon yapıştırıcısı falan bu.
Arkadaşlar o kadar çok ürün var ki burada.
Burada bayağı sa- sağlam bir yapıştırıcı var.
Söyle söyle bitmiyor.
Bunlardan bir gün almamız gerekiyor ama şu an değil. Bu ne?
Aa, çok tatlı bir şeye benziyor Zeynep.
Aa, şey mi bu da?
Yapıştırıcı mı?
Ee, Patafix.
Hı hı. Herhalde. Yazıyor mu?
Sanırım evet. Bu şu beyazın renkli hali sanırım.
Hmm, güzelmiş.
Evet, onun yanında durduğuna göre öyle. Burada simli tutkallarımız var. Burada da yine tutkal var. Orada altta full bant var. Altı da göster. Altta full bant var. Burada tutkallarımız. Şu alt, altta da full tutkal var. Burası full tutkal standı bak. Defterlerin oraya geldik. Burada resim defterleri var. Resim defter. Bunlar şey sanırım. Sulu boya için, çünkü bayağı kalın bunlar. Bunlar sulu boya için yapmışlar. Aa, bunların küçüğü de var. Oha, bir şey diyeyim mi anne, bana bunlardan alabilirsin. Ciddi diyorum bu arada. Bayağı kalın ve bayağı bak bir elle.
Kalın, kalın mı? Ha, çizim için.
Sulu boya için bayağı kalın. <gasps>
Ne oldu? Elini mi kesildi kağıt?
Aa, aa, kesti, dur dur. Aa, odaklamıyor. Kamerayı bozduk. <laughs> Kamerayı bozduk.
<laughs> Göstermeye çalışmasan olmaz mı?
Olmaz. Allah Allah, parmağımı kestim, ne yapayım? Bir şey diyeyim mi? Harbiden acıyor bu arada. Iy, içim cız etti şu anda. Burada yine resim defterlerimiz var. Full resim defteri burası. Bunlar telli. Ama bu sefer kamera odaklamadı. Ha, odakladı. Bu üsttekiler telli, alttakiler normal telsiz defterler. Burada yine full resim defterleri var. Burada defterler bir şey değil mi? Bayağı iyi duruyor. Şuna baksanıza. Şimdi ışığa getireyim. Bir de ışıkta bakın şuna.
Canlı gibi, üç boyutlu gibi değil mi?
Ay, ay yırtıcı hayvan. <laughs> İçi, içini göremedik. İçi nasıl bir şey? İçi kareliymiş. beş saniye önce okuldan yoklama alındığını öğrendim şu anda. Ve diyor ki sayın velimiz Zeynep Yorulmaz öğrencimiz nokta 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 tarihinde okulumuza gelmemiştir diyor.
Eyvah. Biz de yoklama alınmıyor dedik. Okullar daha yeni başladı diye bugün çekim yapalım dedik.
Gitmedim. Zor, zor olduk.
Eyvah eyvah.
Aha, kim arıyor?
Okuldan arıyorlarsa görürsün.
Kimsin? Bakayım mı? Hadi tek kamerada bakayım, dur merak ettim.
Bak. Babandır.
Fatma yenge.
Ha, tut, tut sen bunu.
Buyur, sen onunla konuş. Ben de burada devam ediyorum. Alt tarafta yine o şu resim defterlerinin aynısından parmağımı kesti. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten bayağı acıyor bu arada. Gözükmüyor ki. Gösteremiyorum. Bakın şurada kırmızı bir şey var.
Şöyle full not defterleri var. Fiyatlarını size şu şekilde göstereyim. Şunlar on dokuz lira. Şunlar da on altı değil on yedi lira işte. Şun on liralık da var. sekiz liralık da var. kırk beş liralık da var. Şöyle gidiyor. Bu arada şu renkli olanlar, alacalı olanlar bayağı iyi. Burada e, etiketler var. Burada defterlerimiz var. Şöyle. Aa. Aa, ana, ana ne kadar güzelmiş bu. Ay bu defterin şeyinden olsaydı keşke, böyle renkli renkli bir sürü çeşitlerinden falan olsaydı bayağı iyi olurdu. Güneş ışığı geliyor tepeden. Bu arada ilk defa fark ettim oradan güneş ışığı geldiğini. Daha önce hiç dikkatimi çekmemişti. Bunca yıldır buradayım. Burada defterlerimiz var. Şöyle göstereyim size. Hatta standlarını teker teker fiyatlarını göstereyim size. Şöyle plastik kapaklı, çizgili ya da kareli defterler. Burada aynısı. Yine fiyatları aynı. Burada plastik kapaklı plastik kapaklı defterler var. Kareli. Şurada fiyatı yazıyor. Buradakiler zaten aynı. Hemen şu şekilde gitmeye bile üşendim. Plastik kapaklı fiyatları. Yine plastik fiyatlı kapakları. Bunlar güzel ama bakın. Bunları gösterebilirim. Şu alacalı olan söylediğim, dediğim gibi benim bayağı hoşuma gidiyor. Çizgili. Onun fiyatı da şu şekilde. Hemen şuraya geçeyim. Burada da yine plastik kapaklılar var. Plastik kapaklı olmayan karton yok mu? Karton yapmamışlar sanırım. Karton kapaklı bu sefer. Bunların hepsi plastik kapaklı. Çizgili yok sanırım. Çizgili bulamıyorum. Çizgili yok. Vallahi çizgili yok. Vallahi yok. Bir dakika. Anne çizgili defter yok.
Vardır kız. Farklı yerlerdedir.
O zaman burası full kare standı.
Farklı yerde.
Evet bakın burası da full çizgili standı o zaman. Mantıken mantıklı yapmışlar bu arada. Kareli çizgili, kareli çizgili falan.
Buldum.
Güzel olmuş.
Burada, burada.
Ve A dört kağıdı var. Bir dakika. Burada da doksan lira ya. A dört, A dört kağıdı nasıl doksan lira olabilir ya? Ben bunun otuz lira olduğu zamanı hatırlıyorum. Ona bile çok diyorduk.
Her yerde aynı şey. Çizgili buldum.
He, şey yapmışlar işte, güzel mantıklı, mantıklı yapmışlar. Bir kareli bir çizgili, bir kareli bir çizgili yapmışlar standların hepsini. Güzel yapmışlar. Anne niye böyle tuttuğunu sorabilir miyim? <laughs> Niye böyle tuttuğunu sorabilir miyim sana?
Öyle denk geldi.
Burası full aynı. Gerçekten dilimde tüy bitti. Neredeyse tüm ürünleri gösterdik şu anda. Uçlu kalemler vesaire var. Şu uçlu kalem, dur bir dakika. Benim dediğim uçlu kalemler burada yok sanırım. Faber-Castell'in, bekleyin, o var mı yok mu diye bakacağım.
Zeynep neredesin?
Gardını al.
Eyvah.
Vallahi vururum. Yeminle vururum, git.
<laughs> O ne Zeynep, ne buldun?
Yeminle vururum, git buradan.
<laughs> Ben de diyorum nereye kayboldu? Işıklı kalem mi buldun?
<laughs> Işıklı kalem buldum.
Yanıp yanıp sönüyor mu? Gezegen gibi.
Hı hı.
Ha.
Maviymiş. Şöyle göstereyim. Kameranın odaklamasında bir sorun var.
Güzel ama.
Kamera bir tane bir tane, bir tane tokat atacağım şimdi.
Hayır sorun yok. Gayet güzel odaklıyor. Eyvah. Kamerayı dövecek Zeynep.
Aa, burada tatlış kalemler varmış bak.
Hmm, çok şeker Zeynep.
Evet.
Renkli renkli değil mi? Her renk. Ama onun fiyatı heh, burada. yirmi dokuz liraymış. Evet hemen buraya geçiyoruz.
Oo, burada genelde resim yapan arkadaşlarımız için.
Burayı bitirdik mi bitiyor Zeynep.
Aynen. Genel resim yapan arkadaşlarımız için. Akrilik mi sulu mu bu? Sanırım sulu boya bunlar. Böyle. Aa bak şeyler varmış, tuvaller varmış altmış lira. Ucuzmuş bunlar. Şu da seksen lira. Bizim evde var şunlardan üç tane. Ben onların üstünü tekrar boyayacağım. Daha sonra üstüne tekrar bir şey çizeceğim. Bir tane, <gasps> bir tane tuval boyayacağım. Ama nasıl güzel olacak var ya, aklınız hayaliniz durur. Mükemmel olacak.
Vay o kadar diyorsun.
O kadar. Ve son yerimize geldik.
Zeynep'i bırakacağım. Carrefour'da uyusun. yirmi dört saat geçirsin burada.
Ay şey bayağı Ikea'ya götür beni. Orada yatakları teker teker deneyip uyuyayım.
He, orada okul malzemesi yok ama. <laughs>
Aa yok değil mi kız? Unuttum ben onu. Neyse boş ver. Aman sen beni yine götür, ben uyurum orada, boş ver. Şimdi bu arada annem bunu götürme dedim. Beraber götürürüz dedim.
Beraber götürelim dedi bunu.
Şimdi az sonra götüreceğiz. on saattir elinde tutuyor onu kadın. Elinde kalem kutu çürüdü yemin ederim.
Evet ya elim ağrıdı. Hemen görevliye götürelim.
Şu anda okula dönüş videosu çekmeye gelmiştik ve bir kalem kutuyu elime attığım gibi direkt alarmı çıktı. Şimdi bunu güvenlik görevlisine götüreceğiz ki alarmını geri taksınlar.
Evet. Evet Zeynep şu anda ürünü veriyor. Verdin mi? Aferin sana.
Geldim. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bu tarz videolardan daha çok YouTube kanalımıza şu anda geliyor. Beklemede kalın. Hatta siz gezmek yerine zaten videolarımızı izleyin. En son okul alışverişi yapmaya dersiniz ki aa bak şurada şu uygunmuş, şurada da şu iyiymiş dersiniz. Ya da şuradan şunu istiyorum dersiniz. Gider alırsınız, daha mantıklı olur. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.